Arkadaşlar merhaba. Yoğun bir tempoyla sokağın başından başladık. Bir tane Volkswagen Golf yedi R dört yüz body kit dönüşüm programımız var. İstanbul dışı. Ön tampon, yan marşpiyerlerin montajları yapıldı. Egzoz sistemlerine start verdik. Downpipe'ı takıldı. Kaliper boyama işlemleri ve birçok farklı işlemlerimiz de olacak. Şu anda devam ediyoruz. Şu kısımda bir tane Mercedes E iki yüz ellimiz var. Egzoz sistemlerini yapıyoruz. Karşıdaki arabamızda katalitik konvektörle alakalı problemler vardı. Bunların sorunlarını çözdük. Burada bir tane Honda Civic arabamız var. F C beşimiz. Burada bir tane Opel Astra'mız var. K kasa. Devam ediyoruz. Şurada bir tane Infiniti'miz var. Yine katalitik konvektör problemleri vardı. Onları çözdük. F otuzumuz var. F seksen M üç dönüşüm. Burada bir F otuz üçümüz var. dört serisi M dört dönüşüm. Bir Range'imiz var. Devam ediyoruz. Hala gelenler gidenler mevcut. Peugeot'umuz gelmiş. Bir Rio'muz var. Yine konvektörle ilgili işlemlere devam ediliyor. Bir C C'miz var. Egzoz sistemlerine devam ediyoruz. Ön tarafta Sivas'tan gelen bir F otuzumuz var. Vorsteiner difüzörümüz takılmış. Egzoz uçlarını yapıyoruz. Evet, Akrapoviç'tir, güzeldir, candır. Ön tarafta bir E doksanımız var. Devam ediyoruz. Aynı zamanda katalitik konvektörlerle alakalı yine çözüm merkeziyiz. Mevcuttaki eski katalitik konvektörün göbeği çıkartılıyor. Mehmet ustamız ince ince işliyor. Kolay gelsin ustacığım.
Teşekkür ederiz.
Şöyle gösterelim. Mevcuttaki parçanın yerine göre içindeki hazneye de koyulabiliyor. Hazne de direkt değiştirilebiliyor. Ölçümüzü alıyoruz. Tertemiz bir şekilde takıyoruz. Orijinal. Şu işlemde manifold kendi manifold kolay kolay zarar görmediği için içerideki taşı değiştirdiğimizde nereden baksanız beş yüz bin lira karınız oluyor arkadaşlar. Ustalık işte bu. E doksanımız var. Komple egzoz sistemlerini yapıyoruz. Arabamızın body kitleri yapılmış. Arka stoplara film yapılacak. Şöyle devam edelim. Kaliper dolgular yapılmış. Ön tampon takılmış. Yoğun bir tempo çalışmaya devam. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.